Arkadaşlar merhaba. Kazanç Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere internetten nasıl yatırım yaparak para kazanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bakın en son çektiğim video burada gördüğünüz gibi 6 gün önce bir video çekmişim. Biraz sorunlarımız vardı arkadaşlar. Onları hallettik. Ondan sonra şimdi artık video çekmeye hazırız. Bilgisayarımla alakalı birkaç tane problem yaşadım arkadaşlar. Bunları da çözdüm. Şu anda artık video çekmeye hazırım. Bir sürü çekmem gereken video var. Biraz biriktiler arkadaşlar. Örnek veriyorum mesela şu anda Dentavax ile alakalı bir video çekmem gerekiyor. Çünkü arkadaşlar sistemden bir ödeme talebinde bulunduk. Ama daha ödememiz gelmedi. Sistemle alakalı ufak bir problem var. Şu an ödemelerle alakalı sorunlar yaşanıyor arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Eğer sistemle alakalı bir ödeme gelirse, ödeme gelir gelmez bunu nasıl çekeceğimizi, nasıl TL'ye dönüştüreceğimizi falan hepsini anlatacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Telegram grubumuz ve Telegram kanalımızı takip ederseniz zaten orada aktif olarak paylaşımlarımızı da görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen sitemize bir geçelim. Ben açıklamalar bölümünde bunun linkini bıraktım arkadaşlar. Siz hiç uğraşmayacaksınız bu şekilde aramaya. Şimdi arkadaşlar bakın sistemimiz yatırımlı tabi dediğim gibi ama yaklaşık 6-7 aydır falan sistem ödeme yapıyor. Yani ödeme yapıyor arkadaşlar. Bakın buradaki işte 102 tane ülkede desteklendiğini, işte içeride 501 bin yatırımcı olduğunu ve şu ana kadar da 10.2 yani küsuratıyla beraber 10 küsürde Bitcoin ödendiği yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben bu sistemin videosunu aslında ben bir kere daha yapmıştım arkadaşlar. Beni takip edenler hatırlayabilir. Çünkü o diğer kanaldaydı onun videosu. Diğer kanaldaydı arkadaşlar videosu. Ondan dolayı şimdi sistemden biz tabii ki de o zaman yatırım yaptık. Bir sürü de ödeme aldık. Yani ben de bir video çekmeye karar verdim. Şöyle arkadaşlar bir yatırım planlarını bir göstereyim. Hemen nasıl kayıt olunur. İçerideki yatırımlarımızı, hatta burada canlı canlı bir ödeme alalım. Ve bu ödememizi zaten Binance borsası da bakın burada bu şekilde açık. Onda nasıl, bakın şöyle yapalım. Binance borsasını açtık şu anda. Ethereum'um 0 gözüküyor. Şuradan hani kafa karışıklığı olmasın. Dogecoin yazalım mesela. Bakın içeride işte 20K yani 21.000 21K'da şey var. Dogecoin var arkadaşlar. Şöyle yapalım biz. Yine Ethereum sayfamıza dönelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burada Ethereum şu an 0 gözüküyor.
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada 100 dolarlık, 1500 dolarlık. Bu arada ben bu paketten yararlandım 1500 dolarlıktan. 3000 dolarlık ve 10.000 dolarlık bir yatırım paketleri var arkadaşlar sistem içerisinde. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada açıklamaların hepsi yazıyor. Günlük yüzde kar, işte %4 oranında kar veriyor. Bu sabit arkadaşlar. Bu aynı kripto mining gibi %4 oranında kar veriyor. Bu da dakikada %10 veriyor arkadaşlar. Yani ben bu paketten yararlandım bu arada, haberiniz olsun. Bu da dakikada işte %25 arkadaşlar. Bu da günlük %5 veriyor. Bu da bir ay boyunca. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Şimdi bir kayıt olalım arkadaşlar sisteme. Kayıt olduktan sonra da çekim yapalım hemen. Ondan sonra arkadaşlar bir bekleyelim, çekimimiz gelsin. Videoya bir daha devam edelim. Ama önce bir kayıt ol aşamasını bir gösterelim arkadaşlar. Kayıt ol aşaması niye açılmadı? Şu anda buranın bu şekilde açılması lazım. Bir daha sayfayı yenileyelim. Evet. Start ready. Ha dur bir saniye, pardon arkadaşlar. Önce bir kayıt ol aşamasını gösterelim. Get start dedik. Evet. Şimdi arkadaşlar zaten burada Türk olduğumuzu soruyor. Şöyle biraz daha eğer aşağı inersem kabul ediyorum çerezleri. Bu arada sizin de çerezleri kabul etmeniz gerekiyor. Buradan yeni bir hesap oluştu. Zaten ben size açıklama bölümüne bıraktığım linkle eğer girerseniz hiç böyle şeylerle uğraşmayacaksınız arkadaşlar. Yani direkt o sizi kayıt ol sayfasına yönlendirecek. Buraya adınızı, soyadınızı, buraya bir mail adresi, şifre, şifre tekrarı, okudum onaylıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bakın sizin Türk olduğunuz zaten IP adresinden tanıyor. Hadi gidelim dedikten sonra arkadaşlar size aynen bu şekilde bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde değil, şöyle bir sayfa karşılayacak. İşte böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi benim içeride referansımla beraber yani normalde 1500 dolarlık bir yatırım yaptım. Şöyle çevirmesin arkadaşlar. İngilizce olarak kalsın. Siz de İngilizce olarak görün arkadaşlar. Yani size de İngilizce olarak dursun. Şimdi 1500 dolarlık bir yatırım yapmışım. Referanslarımla beraber 1650 dolara çıkmış. Şu an içeride de çekmem gereken arkadaşlar 50 dolarlık bir depozit, yani çekmem gereken otomatik balansım da var. Şu ana kadar da 1600 dolar çekmişim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada her şey yazıyor zaten. Siz de aynen benim gibi yer girerseniz sisteme bunları görebilirsiniz. Tabi yatırım yapmasanız buralar sıfır gözükecek. Ama bak tekrardan altını çizerek söylüyorum. Şimdi 1650 dolar burada ben yatırımım varmış gibi düşünün. De şeyi boş verin arkadaşlar. Referans yatırımlarını boş verin. Burada aktif yatırımım var 1500 dolar. Burada benim bu zamana kadar çekmiş olduğum, bu da şu anda çekeceğim arkadaşlar. Yani şu an istesem çekerim. Zaten çekeceğim de. Ama şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi 50 doların gelmesi çok geç olur. Ben bunu 20 olarak yapayım. 20 dolar çekeyim ki hani video hemen gelsin. İşte kesmekle falan bir daha uğraşmayayım. Belki hani ben anlatırken de gelir. Şöyle bir 20 dolar yazalım arkadaşlar. Şuradan da Ethereum yazalım. Para çekme talebinde bulunalım.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bekleyen şu anda 20 dolarlık bir Ethereum bakiyemiz var. Hani ben anlatmaya devam edeyim. Belki o zamana kadar gelir dedim ama bakalım hani olur da gelmezse arkadaşlar ben yine de şey yapacağım. Ha, bu arada daha hani hesabıma gönderilmediği için, hani daha onaylanmadığı için hala burada 50 olarak gözüküyor. Belki o arada hani gelmiş olur 20 dolarımız. Hiç ben videoya bir de ekleme çıkartma yapmam. Ondan dolayı dedim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir nasıl yatırım yaparız ona bakalım. Ondan sonra arkadaşlar nasıl çekim yapacağım zaten gördünüz en başta. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir make deposit diyeceğiz. Buradan bakın hangisini seçeceğimi söylüyor. Bakın burada Bitcoin, Ethereum, Litecoin, para dediği Perfect Money bu arada arkadaşlar. Şu salak gibi çeviriyor şu var ya, uyuz oluyorum gerçekten ya. Bakın burada Perfect Money zaten. Payeer, burada Ethereum ve Litecoin var arkadaşlar. Şimdi burada hangi paketten yararlanacağınız yazıyor. Bakın arkadaşlar %5 olandan var zaten. %4, hani az önce size saymıştım ya o paketler. Biz %4 olanından yararlanacağız. İsterseniz Payeer'le, isterseniz Bitcoin'le, isterseniz de Ethereum'la yatırım yapabilirsiniz. Şimdi biz buradan Ethereum'u seçtik arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bize diyor ki lütfen diyor buradaki yazan cüzdan adresine 100 dolarlık Ethereum'u gönderin diyor arkadaşlar. Bunu göndereceksiniz. Ondan sonra bir de Payeer kısmı var. Payeer kısmını çünkü sürekli soran arkadaşlarımız var. Hemen Payeer'i de halledelim. Evet, şu an aktifte bir olduğu için şu an yapamıyoruz. Ama arkadaşlar hani Payeer'de diğer videolarda ben sürekli gösteriyorum. Hani oradan yapabilirsiniz. Bakın burada da işte diğer hani direkt buradan da planları da seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde de önce zaten sisteme yatırım yapmanız lazım. Ondan sonra buradan bir paket seçmeniz lazım. Devam edelim arkadaşlar. Başka sistemle alakalı ne anlatabilirim? Hani biraz da diyorum işte o zamana kadar hani belki yatırımımız gelmiş olur. Ha, zaten burası işte yatırımlarımızı yaptığımız bölüm. İşte devam edelim arkadaşlar. Hesabın bölümüne bir girelim. Hesabın bölümünde neler var? Bakın arkadaşlar. İşte bakın burada benim gibi siz de bu, ben çünkü Ethereum'la hani sadece işlem yapmıştım o zaman. Ondan dolayı hala Ethereum'a devam ediyorum. Arkadaşlar hani burada cüzdan adreslerinizi kaydetmeniz lazım. İsterseniz telefon adresinizi de kaydedebilirsiniz ama ben gerek duymadım. Buradan e-posta bildirimlerini mutlaka etkinleştirin arkadaşlar. Niye diye sorarsanız. Çünkü sistemde şöyle bir şey var. Hani yatırım falan olduğunda, ödeme onaylandığında size direkt e-posta ile alakalı bir bildirim geliyor ve bunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ben daha hani fazla videoyu sırf paranın gelmesi için uzatmayayım. Ben burada videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Ya durdurayım işte. Çekim geldiğinde ben yeniden videoya devam edeyim ve size göstereyim arkadaşlar. Şu anda videoyu sonlandırıyorum. Birazdan ödeme geldiğinde tekrardan buraya geleceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açık konuşmam gerekirse ödemem birazcık geç geldi. Bunun nedenini bilmiyorum. Galiba Ethereum ağına bağlı olmuş olabilir veya sistemle alakalı bir onay süreci olmuş olabilir arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Buradan yine Ethereum diyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ödememiz şu anda hesabımıza ulaşmış durumda. Aynı şekilde şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle Dogecoin yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dogecoin'imiz aynı. Sadece hesabımıza Ethereum giriş oldu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu anda ne söylemem gerekir acaba diye düşünüyorum. Sistemle alakalı veya başka bir şeyle alakalı. Hani bu zamana kadar sürekli ödememizi aldık. Daha doğrusu şöyle bir sıkıntı da oldu arkadaşlar. Şunu da açıkça konuşayım. Bugüne kadar hep Paribu borsasını kullandım. Daha yeni aslında Binance borsasına geçtim arkadaşlar. Şu ana kadar hiç Binance kullanmıyordum. Yeni yeni yaklaşık işte bu 1-2 haftadır aslında Binance'ı kullanmaya başladım arkadaşlar. Şöyle de yapacağım hatta. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar, yani 1-2 gün içerisinde, çok fazla geç olmayacak bu. Yani bir sıkıntı, Allah'tan bir sıkıntı olmazsa. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra Binance borsası, işte Paribu değil, Paribu'yu kullanmayacağız. Çünkü Paribu'nun gerçekten kimseyi kullanmanı tavsiye etmiyorum. Komisyon oranları çok yüksek. İşte Payeer ve Hotbit borsası hakkında arkadaşlar şöyle bir üçlü bir koalisyon yapacağız ve bunlarla alakalı bir video çekeceğim. İşte nasıl kullanılır, nasıl çekilir, işte nelere dikkat etmeliyiz, nelere dikkat etmemeliyiz falan gibi şeyler alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar. Hem artık Binance borsasının da ne kadar kullanışlı olduğunu görürsünüz. Alsatlarda olsun veya ne bileyim işte yatırımlarda olsun, çekimlerde olsun. Bunların hepsini göreceğiz, yatıracağız, çekeceğiz falan arkadaşlar. Binance'la alakalı da işte dediğim gibi bu 3 borsayla alakalı bir video yapacağım. Haberiniz olsun. Ben videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.